Günlerden cumartesi ve Pikes Peak'e ilk defa biniyoruz. Multistrada V4 S. Henüz 10 kilometrede falan motor. Bugünkü konumuz uzun bacaklıların geri dönüşü. Multistrada Pikes Peak 2010, daha doğrusu Multistrada'nın tarihi daha gerilere dayanıyor. Özellikle uzun bacaklı deyince aklımıza ilk ne geliyor? Uzun bacaklı böyle bir motosiklet Yunanistan'da pek meşhur ve pek modadır. TDM 850. O döneme kadar böyle uzun şeyler haricinde, enduro motorlar haricinde TDM 850'yi çıkartarak aslında çok büyük bir atılım yapmıştı. İnsanlar çok sevdiler motorun hem yol tutuşunun iyi olup hem de konforlu oluşunu. Dolayısıyla çok popüler oldu. Sonra aradan yıllar geçtiğinde Ducati dedi ki ya ben niye yapmıyorum bir tane uzun bacak ve Multistrada serisini yaptı. Ancak ilk çıkan Multistrada'lar hava soğutmalı motorlarla donatılmıştı ve çok çirkin bir görüntüsü vardı. Bu çirkin görüntü sebebiyle açıkçası pek tutulmadı. Bir tane 620'liği vardı. Bir de bir üst boyu sanırım 1000D, 1000DS, evet 1000DS versiyonu vardı. Bu motorlar çok popüler olamadılar. Çünkü dediğim gibi hem görsel olarak çirkindi, farı falan böyle bir acayipti. Hem de performansı hava soğutmalı motorları sebebiyle bir parça düşüktü diyebiliriz. Ancak gelelim 2010 senesine. 2010 senesinde ilk defa Ducati dedi ki ben artık bu motora güçlü bir şey koyacağım ve o zamanki 1098 motorlu süper spor motorunu Multistrada, yani her yola gelen bir şasiye koydu ve oradan sonra işte yürüdü. Hatta oraya gelene kadar Ducati'nin durumu epey kötülemişti, satışları vesaireleri. Sonra zaten Audi aldı biliyorsunuz Ducati'yi. Ancak Multistrada'nın çıkışı firmanın şeyine, şuradan gidelim. Firmanın geleceğini kurtaran bir hamle oldu 2010 senesinde. Tabii Multistrada'nın çıkmasına sebep olan, ön ayak olan şey neydi? Yine GS. GS'in aslında bir arazi motoru olarak çıkıp uzun bacakla hem konforlu hem de süper yol tutarak spor motor gibi kullanılabiliyor oluşu bütün firmaların iştahını kabartıyordu.
Haliyle onlar da böyle bir uzun bacaklı motor yapma peşindelerdi. Ducati performansıyla bunu becerebilen ilk marka oldu. Dolayısıyla Testastretta adını verdikleri dar kafa, kafalar V2 silindirli, kendilerince dar kafa dedikleri sübapların birbirine overlap'i, yani açılıp kapanma esnasında birbirinin üzerine binerek açılması şeyin, zamanlamanın 11 derece olarak şey yaptıkları, aslında süper spor versiyonunda çok daha fazlaydı bu şey, açı. Bir sübap emme açıkken egzozun açık olma süresi açı olarak birbirini yakalıyordu. Dolayısıyla bunu 11'e düşürdüler ve gerçekten muazzam bir alet yaptılar. İşte o açıkçası uzun bacaklı tarihini değiştiren bir motosiklet oldu 2010 Multistrada. Elektrik kontrollü gaz, yani ride by wire gaz hangi motorda vardı biliyor musunuz bilmiyorum ama ilk defa Aprilia bunu uyguladı. Kendi V2 motorlarından bir tanesinde. Sonrasında işte işler değişmeye başladı ve çoğu motora bildiğiniz gibi çekiş kontrol, çeşitli haritalama modları vesaireler geldi. Ducati Multistrada V2 aslında o zamanki, yani Multistrada'nın 1200 MTS dedikleri versiyonunda Ride by Wire kontrolünü çok göze çarpar biçimde uyguladı. Urban dediğiniz zaman modu motosiklet 100 beygir gücüne düşüyordu ve gerçekten daha az yakıyor, daha az tüketiyor ve daha çok daha kontrollü hale geliyordu. Tour ve Enduro modları da vardı. Gerçi o motor 17-17 jantlara sahip olduğu için çok çok Enduro modunda değildi MTS 1200. Ancak o modda vardı. Dolayısıyla bu şeyler, şunu biraz kaldıralım belki rüzgar hafifçe kesilir. Evet. Dolayısıyla böyle bir modu da vardı. Bu modların arasındaki geçişler, kontroller sürücüyü çok rahatlatıyordu. Bizim Serkan Tekdurmaz'da vardı ilk defa. 2010'da almıştı beyaz Multistrada. Sonra da Eren Dark Chronicles almıştı kırmızı. Onlarınkini kullandığımızda hayran olmuştuk motosikletlere. Çünkü o performansta, o konforda, süspansiyon yolları uzun tabii, uzun bacak dediğimiz o. Ve o yol tutuşta Öhlins amortisörlerle hiç öyle bir alet görmemiştik biz. Dolayısıyla şoke olduk. Tabii takdir edersiniz ki bütün dünya buna şoke oldu ve Multistrada çok tutuldu ve ardı arkasına bir takım benzer modeller diğer firmalardan çıkmaya başladılar. Öncelikle tam olarak onun muadili olmasa da bmw kendi GS'ini daha rafine hale getirdi, daha performanslı hale getirdi. Camshaft motoruna ki biraz daha beygiri artsın, biraz daha devir çevirsin. Çünkü Multistrada'nın son hızı 250, 260, 270 oluyordu.
Dolayısıyla GS ona tabii ki yetişemiyordu. Ben de şu anda rodajda olduğum için biraz böyle şey gidiyorum. Yoksa şu Peugeot'ya <laughs> gününü göstermek isterdim. Neyse. 2010 senesinden sonra tabii Multistrada durmadı, ilerledi. Sonrasında işte ona da camshaft geldi. Euro emisyonlarının şey olmasıyla beraber, yükselmesiyle beraber. Sonra tabii Euro emisyonları egzozu çok kısınca, egzozu çok kocaman hale getirince 1260 yaptılar. Sonrasında da baktılar ki hem motor ağırlaştı hem de performans o kadar şey değil. Çünkü Euro emisyonu durmuyor. Şu anda arabalarda galiba Euro 6 Plus var. Motorlar hala Euro 5. Dolayısıyla onlar da yükselecek yukarı doğru. Ne olacak? Güçler daha da düşecek. O zaman geldiler işte Multistrada V4'e, yani V4 motorunu daha performanslı ama daha az dünyayı kirleten bir motoru şeye koymaya geldi sıra. Ondan sonra Multistrada V4 çıktı. V4S çıktı. Pikes Peak biliyorsunuz Amerika'da bir tepenin ismi. Oraya çıkan bir uzun bir etap var. Bizim Hacılla etabı gibi. Orada tek yönlü kapatıp yukarı doğru çıkma konusunda yarışlar yapıyorlar. O yarışlarda 3 sene üst üste birinciliği kazandığı için Multistrada bunun anısına Pikes Peak isimli bir şey yapmışlardı. Model. O modeli bunda da tekrar ettirdiler. Şu anda bindiğim model o. Bunun normal V4 Multistrada'dan farkı ne? V4 Multistrada diğer MTS 1200'den farklı olarak bir önceki versiyondan 19-17 jantlara sahip. Yani enduro olmaksızın jantlar 19-17. Halbuki ilk versiyonda 17-17 idi. Dolayısıyla ön jant büyümüş oldu. Bunda görsel olarak ön jant 17, arka jant 17. Arkada tek taraflı maşa var. Daha sportif şeye uyusun diye. Dolayısıyla böyle bir şeyi var. Donanımı var. Multistrada V4S'ten farklı olarak. Uzun bacaklara geri dönersek benim ilk uzun bacaklı maceram neyle başladı? Aprilia Caponord 1200. Ben şu anda KMO'dan gidiyorum. Ümraniye'den girdim. Arkadaşlar burada hard diye gazlıyorlar. Şurada radar oluyor şey tarafına doğru. Bir araba var şurada gördüğünüz gibi. O radar arabası hep burada genellikle. Dolayısıyla bu tarafa doğru giderken çok gazlamayın arkadaşlar. Neyse, ne diyorduk? Aprilia Caponord. Caponord 1200 ne zaman çıktı? 2013'te. Yani Multistrada'dan tam 3 sene sonra ancak çıkabildi. V2 motorlu 125 beygir bir motora sahip. Dünyanın değeri bilinmeyen en mükemmel aletlerinden bir tanesiydi. Gerçekten öyleydi. O kadar gürültülü, o kadar heybetli, o kadar harhor bir gidişi vardı ki yani 125 beygir, nasıl 125 beygir bu diyordunuz. İnsanı şoke ediyordu. Hala da öyle gidiyor. Ne zaman etrafımızdakilerin bir motoruna binsek Yine kendisini çok şeyle anıyoruz. Çok beğenerek biniyoruz. Hala bence güncelliğini koruyor. Biraz fren sistemi şeyi eskimiş gibi hissettirebilir. Çünkü yeni fren sistemleri bayağı ilerledi. Ama o süspansiyonu, yolu okuyabilen yarı otomatik çalışan süspansiyonu muhteşemdi. Hala da muhteşem. Benim bindiğim en güzel uzun bacaklılardan bir tanesi oydu. Ve de yani 240, 250 falan, 242 görmedim ama 244 gördüğümü hatırlıyorum. Muhteşem giden bir aletti. Sonrasında bmw baktı ki GS'le bu heriflere yetişemiyor. Yani ne yaparsa yapsın son hız o kadar artmıyor. Artmayınca ne yaptı? Dedi ki ya dedi, benim bir tane S1000RR motorum var. Ne yapmalıyım dedi. Onun motorunu alıp uzun bacaklı dik oturulan bir şey yapmalıyım ki o herifler de 260 yapsın. Ne çıktı ortaya? S1000xr. Türklerin sevgilisi. Gerçekten de ikinci elde bazen fiyatlar çok düşüyor. Ve hani daha alt sınıf bir motordan ona atlamak kolaylaşıyor eğer ikinci el alıyorsanız. Dolayısıyla S1000xr ortaya çıktı ve bazı arazlarına rağmen mesela gidonda titreşim var derler onun için. Ben sürekli gazladığım için o titreşimleri hiç hissetmem ama motorun böyle seyir halinde şey yapması gereken durumda, rahat gitmesi gereken sanıyorum 100 ile 130 arasında gidonda motordan gelen eksesif bir titreşim olduğunu hep söylerler. Dolayısıyla birinci versiyon hemen düzeltildi 2017'de. Daha sonra Euro şeyinin değişmesinden sonra da tekrardan motor ele alındı ve yeniden şey yapıldı, makyajlandı demeyeyim, yeniden tasarlanarak yine S1000xr olarak şu anda satılıyor. Evet, buradan bakalım okuyacak mı? Okudu. Artık okumama durumu olmuyor. İyi oluyor bence böyle. Şeyler 13'lerdeydi ortalama tüketimler. Motor da 28 kilometreye geldi. Şimdi 8'lere doğru düşüyor. S1000XR'dan sonra uzun bacaklı bir şey daha çıktı. Herkesin çok beğendiği, gerçekten enduro şeyine sahip, özelliklerine de sahip. Markanın endurosal özelliklerinden dolayı KTM'nin 1190 Adventure'ı. O da yine 2000 sanırım o da 13'lerdeydi. Yani Caponord'la benzer tarihlerdeydi. Ortaya çıktı ve o da V2 motoruyla gerçekten gümbür gümbür giden bir aletti. Ona da binmiştim.
KTM'nin özelliği biraz flu, yani motorun şeyini tam hissedemiyorsunuz. Tahminen değişik bir şasi hissiyatı, değişik bir şasi yapısı var. Onu o kafa nasıl yapıyorsa şeyde, biliyorsunuz küçük, daha küçük, daha şey bir firma diğer firmalara göre. Şimdi gerçi çok büyüdü ama o dönemlerde daha ufak bir firma şeyindeydi satışlar ve üretim bakımından. Kalitesizlik anlamında söylemiyorum. Değişik bir tasarım kafasıyla yapıyorlar. Onu söylemek istiyorum. Yoksa kalitesiz tabii ki değil. O 1190 Adventure deli gibi gidiyordu. Ama mesela o kadar ses çıkartmıyordu. Şeye göre, Caponord'la kıyaslıyorum. Ve acayip gidiyordu. Böyle hor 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 ama ses biraz kapalı. Dolayısıyla o motorda fena değildi. Sonrasında biliyorsunuz yine emisyonlar vesaireler bakımından hacimleri 1290'a kadar çıkartıldı ve 1290 olarak bugün devam ediyor uzun bacaklı şeyi olarak. Onun da ilk versiyonları biliyorsunuz 19-21'di. Bir de Adventure R versiyonları 21 sanıyorum 18 tekerleklere sahipti ki bizim Fuat abi vardı. Fuat abi onunla çok uğraştı. Lastiklerini falan küçülttü. Önü 19 yaptı. Ama yine de istediği gibi mükemmel olmadı sanırım o dönemde. Evet, uzun bacaklıların kısaca tarihçesi böyle. Biz şimdi darlık için artık hiç Şile yolunu kullanmıyoruz. Bu KMO'yu kullanıyoruz fazla gazlamadan. Burada Shell benzincisiyle buluşuyoruz ve hemen Hüseyinli'den çıkıp gözlemecilere iniyoruz. Dolayısıyla o olaylı Şile yolunu, her gün başka bir olay, her gün başka bir kamyon patlaması veya işte bilmem ne kazası, kendimizi bu şekilde sakınmaya çalışıyoruz. Shell'e geldik. Bir radar kontrol uyarısı daha. Eğer orada <laughs> yakalanmadıysanız burada Shell'in sonunda da bazen böyle hort diye buradan kaptırıp giderseniz şunun sonunda direkt okuyorlar. Evet, uzun bacakların kısa tarihçesi konulu bugünkü kaydımız bu Shell'de sona eriyor. Bugün biraz rodaj ve fıtı fıtı gazlama, fıtı fıtı gezme var. Akşam veya yarın sabah da bu videoyu koymak istiyorum. Görüşürüz. Şimdilik durumlar böyle. Hoşça kalın.